Merhabalar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Hepiniz iyisinizdir inşallah ve bugün sizlerin karşısına çıkarak yine sizlerin isteğini değerlendirmek istedim. Platoniklere yönelik bir açılım yapacağım. Platonik aşkta aklınızdaki kişiden adım gelecek mi? İletişiminiz olacak mı? Olası gelecekte platonik aklınızdaki kişi için duygu, düşünce ve olası gelecek eylem durumları. Bununla alakalı yapacağım ve bunun öncesinde hemen iletişim adreslerimi hatırlatayım. Instagram üzerinden tarot okuma fatos adresindeyim. Gmail adresim onculfatma949@gmail.com'dayım. Mesaj yoluyla ulaşıp özel açılımlar için yazabilirsiniz arkadaşlar. Hemen şöyle bakalım. Genel kolektif bir platoniklere yönelik bir açılım olacaktır. Kolektife şifa olması niyetiyle. Platonik aşkta aklınızdaki kişinin size karşı duygusu, düşüncesi ve adımı olacak mı? Olası gelecekte sizi ne bekliyor? Şöyle genel olarak bir niyete yönelik çekmek istedim. Diğer kartlardan da destek alacağım yine. Şöyle desteleri kenara alarak istediğiniz konuları belirtebilirsiniz arkadaşlar. Özellikle çekmemi istediğiniz konuları. Platoniklerle alakalı bugünlük bakalım. Karşınızdaki kişi sizin hakkınızda ne düşünüyor? Platonik aşkta duygusu, düşüncesi, şöyle eylemi ne olacak? Olası gelecekte sizi ne bekliyor bu platonik olan aşkınızda? Bakalım. Kolektifi yorum yapan, abone olan, desteklerini esirgemeyen kişilerin en çok enerjisinin girmesi adına arkadaşlar. Yorumlarınızı da okuyorum. Aynı zamanda yorumlarınız için teşekkür ederim hepinize. Şimdi şöyle sırayla gidecek olursam platonik durumlara baktığımda aklınızdaki kişiyle olan durumda geçmiş dönemde bu kişi hareketsiz davranmış olabilir. Size karşı içindekileri olan duygularını bir miktar yani böyle gösterememiş olabilir. Bu konuyla ilgili aslında böyle bir iyimser olduğunuz, Yani pozitif anlamda karşı taraftan bir adım beklediğiniz ya da olumlu düşündüğünü hissettiğiniz bir durum ya da bir işaret almış olabilirsiniz. Aslında bu kişi sizinle bir yani mutlu olacağını, eğlendiğini, tamamlanacağını, maddi manevi de böyle bir araya gelmek tekrardan, yani aranızda bir iletişim yoksa, bir başlangıç yoksa bir adımla karşınıza ciddi bir adımla da gelmek isteyebilir. Yani bu bekarlar için aile kurmak olabilir. Yani bir şeylerin artık konuşulması, aile büyüklerinin olması ya da kalabalığın olması ve maddi bir yükselişi de katması bu kişinin aynı zamanda ve sizi daha çok yani hem eğlence hem de ona hitap eden birisi olarak maddi manevi anlamda uyum sağlayacağınızı düşünüyor. Ve yani bir geçmişten gelen bir bağ da olabilir. Yani geçmiş bağlantısı çıkmış, bu kişiyle duygusal bir bağınız varmış ve geçmişin enerjisiyle, yani geçmişten tanımıyor olsanız bile geçmişte sizi tanıyormuş gibi de bir enerji oluşmuş aranızda. Ya da bir ruh eşi bağlılığı gibi bir şey de olabilir. İkiz alev ruh eşi gibi birbirinize şifa veren bir ilişki durumu var. Ve en erken en 6 vakit içinde bir teklifle karşınıza gelebilir. 6 gün olabilir, 6 hafta olabilir. Yani en erken vakit olarak 6 ila 10 vakit çıkmış. Yani bu konuyla ilgili bir şifalanma ve bir iyileşme ve bir gelişme yakalayabilirsiniz. Ve yani artık bununla alakalı bir enerji bölünmeniz, yani bu konuya yoğunlaştığınız bir durum varsa bununla ilgili bir şifalanma, yani olumlu haberler alma ve bir yıldızınızın yükselmesi, enerjinizin yükselmesi ve artık yani bir rahatladığınız, ufak da olsa bir haberler aldığınız, yani bu konuya dair bir dönem başlayabilir ilişkide. Yani olumlu şeyler, geri dönüşler alabilirsiniz ve bu kişi bir teklif sunarak, yani somut bir adım teklif sunarak karşınıza gelmek isteyebilir. Genel anlamda toprak kartlarından çıkmış para şövalyesi, para prensi ve diğer kartlara da baktığımda toprakla da ilgili, toprak daha çok topraklardan var. Sırayla söyleyeceğim. Toprak, su ve ateşten de var genel olarak arkadaşlar. Yani bir somut bir adımla karşınıza gelmek yine isteyebilir, yola çıkıp hareket etmek isteyebilir. Emin adımlarla geliyor. Daha çok toprak ile bağlantılı olabilir arkadaşlar burç durumu. Bu kişinin maddi olarak yüksek bir kişi Daha çok mantıkçı bir karakterde ve sabırlı karakterde de olabilir. Yine göklerdeki ustalardan rehberlik alınması gerektiğiyle ilgili bir kart çıkmış. Yani kutsal ruhla bağlantılı. Yine bu İsa olabilir, bu da olabilir ya da bununla herhangi bir gibi. Bununla bir ilgili olumlamayı da yine okuyacağım. Yani bu kişinin adımı gözüküyor arkadaşlar. Size somut bir teklifle, yani ufak ufak nasıl geleceğini düşünse de bazı konularda toy da olabilir. Ama hak ettiğiniz değeri bulduğunuz, artık hak etme durumunda çıkmış. Yani bu ilişkiyle ilgili çabaladıysanız artık yeni bir başlangıç, güzel bir başlangıç da olabilir. Bazı konularda dengeyi kurmanız gerekebilir. Bu alma verme dengesi konusunda birazcık dikkat etmeniz gerekiyor. Yani karşı taraftan aldığınız kadar değer veyahut da bir kişinin önceliği varsa özellikle. Ama bu kişi cesaretle artık harekete geçme enerjisine geçerek daha çok duran bir durumdaysa geçmişten gelen yeni bir girişimle, niyetlerle, yani güzel bir girişim, başlangıç, güzel bir sayfanın açılması niyetiyle de karşınıza gelebilir. En erken vakit 6 vakit çıkmış arkadaşlar. Dediğim gibi 6 vakit için harekete geçerek bir zafer kazandığınız, bu ilişkide ilerlediğiniz, platonik aşktan bir gelişme kaydettiğiniz bir dönem olabilir. Yine aile, arkadaşlar ve meslektaşlar çıkmış. Yani aynı mesleği yapıyor olabilirsiniz ya da yakın bir çevrede bir bağlantınız olabilir, ortak arkadaşlarınız olabilir. Yani bunlarla ilgili bir durumunuz, kutlamanız da gözüküyor. Yani bir topluluk arasında bir araya gelme, birlikte diğer bağlantılarınızın da olması gibi, yani yakın bağlantılarınızın ve haberler aldığınız, artık askıda beklediğiniz dönem varsa bunlarla ilgili sık sık gelişmeler yaşadığınız ve yani böyle beklediğiniz durağan döneminde artık normale dönerek hak ettiğiniz bir anlaşma, bir taahhüt gibi bir durumda gözüküyor aranızda. Artık birbirinize bazı konularda söz verme olabilir ya da aldığınız bir iletişim sonrası da bir ilişkiye başlama taahhüdü olabilir bu ya da ne bileyim size bir sözle artık sevgisini, duygusunu göstermek isteyebilir. Yani burada baktığımda size olan sevgisinin varlığını olduğunu, geçmişten bir bağlantınız olduğunu, sizle birlikte bir bütün olmak istediğini, maddi manevi iyi bir gidiş olduğunu, yani artık bir araya gelerek bir bütünlenme, tamamlanma olduğunu, olacağını gösteren kartlar çıkmıştı. Yani daha çok somut adımlarla geleceğini de gösteriyor. İlişki açısından platonik aşklarda bir şifalanma gözüküyor. Yine yansıma kartı çıkmış. Yani birbirinizin bir yansıması olduğunuz ya da birbirinize uyumlu olduğunuz, bir bağ olduğunu aranızdaki bu durumu da gösteren, yani birbirinize şifa olduğunuzu da gösteriyor. Bir uzaklık varsa bir yol yapıp da gelebilir. Sadece bu konuya çok fazla enerjinizi bölmemeniz gerektiğinizi, akışa bırakmanız gerektiğini söylüyor kartlar. Dediğim gibi arkadaşlar, yani şu anda iletişim yoksa ya da bir başlangıç yoksa 6 ve 10 vakit arasında çıkmış bu dönemlerde haberler, ilerlemeler ve güzel başlangıçlarla karşınıza gelebilir bu kişi. Peki olumlamalara baktığımda yine kutsal ruh, şifalandırıcı ışık ve göklerdeki ustalardan hemen bunları okuyacağım. Belki olumlu şifalar vermesi adına. Şifalandırıcı ışık. Şimdi hemen ilişkiyle alakalı bir değişim olabilir arkadaşlar. Yani bu ilişkiyle beklediğiniz bir şifa bekliyorsanız platoniklerle ilgili yani şifalanma için de bu olumlamayı söyleyebilirsiniz aynı zamanda. Meleklerin ve Tanrı'nın şifalandırıcı enerjisini çağırıyor ve kendimi içimdeki şifa gücüne açıyorum. Meleklerin ve Tanrı'nın şifalandırıcı enerjisini çağırıyor ve kendimi içimdeki şifa gücüne açıyorum ve kolektif adına oldu diyelim arkadaşlar. Diğer hemen göklerdeki ustalarla alakalı çıkmış. Bununla alakalı da vereceğim. Bakalım. Göklerdeki ustalar dediğimizde de yine buradan İsa, Buda, Hilarion ve Saint Germain diyebilirsiniz. Yani bunlar ruhlarla bağlantılı. Yani yüksek ruhlarla alakalı. Ruhların gücü adına yani Hazreti İsa, Buda, Hilarion ve Saint Germain diyebilirsiniz. Göklerdeki ustanın ismini dediğim gibi İsa, Buda, Hilarion ve Saint Germain rehberliğini ve enerjisini çağırıyor ve meselenin ismi konusunda minnetle yardımını istiyorum. Göklerdeki ustanın ismini, rehberliğini ve enerjisini çağırıyor ve meselenin ismi konusunda minnetle yardımını istiyorum ve kolektif adına oldu, oldu, oldu ve şifalandı diyelim arkadaşlar. Yani genel olarak bu şekildeydi. Platoniklerde yeni başlangıçların olabileceğini, yani güzel çıktı genel olarak, genel enerjiye baktığımda. Umarım olumlu gelişmeler yaşarsınız ve bana da bildirirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Hepinizi öpüyorum arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve diğer istek videolarda da bulunmayı unutmayın arkadaşlar. Sevgiler.